Elektrik Eğitimi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Sonoff S N Z B sıfır dört Zigbee kapı pencere sensörünü uygulamaya nasıl tanıtılır sizlere uygulamalı bir şekilde göstereceğiz. Sizler de bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsa beğen butonuna, beğenmiyorsa beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Sonoff S N Z B sıfır dört P bir kablosuz akıllı kapı pencere sensörüdür. Bu cihaz akıllı ev otomasyon sistemlerine entegre edilerek evdeki kapı ve pencerelerin durumunu kontrol etmek için kullanılabilir. Kablosuz protokolünü kullanarak çalışır. Bu özellikleri sayesinde kablosuz bir kapı pencere sensörü olarak kullanıldığı gibi kapı ve pencere kolayca monte edilebilir. En önemli özelliği kapı ve pencere durumunu gerçek zamanlı olarak izleyebilmesidir. Bu özellik sayesinde kullanıcılar evlerindeki kapı ve pencere açık kapalı durumunu sürekli olarak takip edebilmektedir. Ayrıca akıllı ev otomasyon sistemleriyle entegre edilerek kapı veya pencerenin açık veya kapalı olduğunu durumlarda tetikleyici olarak da kullanılabilir. Örneğin kapı açık olduğunda otomatik olarak bir akıllı kilit açılabilir veya kapı kapatıldığında bir akıllı alarm sistemi tetiklenebilir. Ya da uygulama üzerinden akıllı saatinize, telefonunuza bildirim gelebilir. Bu şekilde de uygulama üzerinden istediğiniz senaryoyu yazabiliyorsunuz. Şimdi kutumuzu açalım. Kutuyu açıyoruz. Kutunun içerisinden şu şekilde kullanım kitapçığı çıkmaktadır. Ve şu şekilde de bizim cihazımızın alıcısı ve vericisi çıkıyor. Poşetlerinden çıkartalım. Şöyle arkalarında yapışkanlı çift taraflı bantlar mevcuttur. Üzerindeki çift tarafın bandını söktüğünüz zaman istediğiniz gibi şöyle kapıya ve pencereye monte edebiliyorsunuz. Buradaki esnada ise bakın şurada ve şurada çizgileri mevcut. Biz bunları monte ederken bu şekilde yapışkanlı yapmamız gerekiyor. Şimdi ise içerisindeki pili çıkartıyoruz. Çekerek geliyor mu? Çekerek biraz zorlayabiliyor. Şimdi bu içerisini açarak sizlere bağlantısını da artık gösterelim. Pil içerisindeki bu parçayı böyle çekerek çıkarma biraz zor olduğundan dolayı şuraya tornavida sokma yeri yapmışlar. İnce tornavida sokuyoruz. Şöyle yukarı doğru çekiyoruz ve kapak yerinden çıkıyor. Pili de bakın şu şekilde çekiyoruz ki pil geliyor. Bizim mekanizma komple artı ve eksiği izole ettiğinden dolayı bu şekilde bir bağlantı yapmışlar. Daha sonra pilimizi yerine takıyoruz ve yapmamız gereken işlem ise şuradaki tırnakları şöyle yerine tutturuyoruz. Şu şekilde basmamız. Bu kadar basit bir işlem. Pil değişimi de bu şekilde yapılabiliyor. Kapı ve pencere sensörünü Bridge cihazımı tanımlamak için eWeLink uygulamasına giriş sağlıyoruz. Daha sonra biz burada Bridge cihazımızı uygulamasını kurmuştuk. Buna tıklıyoruz ve cihaz eklemeye başlayacağız. Burada ekle tuşuna basıyoruz ve şu anda bizim cihazımızı bulmaya çalışıyor. Cihazın üstünde şöyle bir tuşumuz mevcuttur. Buraya biz beş saniye ya da on saniye kadar bastığımız zaman ön kısmında kırmızı ışığımız yanıp sönmeye başlayacaktır. Şu an ışıktan çok gözükmüyor ama şu an burada ışığı yanıp sönmektedir.
Şunu şöyle kenara koyalım. Görmüş olduğunuz gibi cihazı buldu. Sadece üzerine beş saniye bastık. Burada bir tane nokta şeklinde kırmızı ışığı yanmakta ve bizim cihazımızı buldu. Şöyle sonraki diyoruz. S N Z B sıfır dört P şu an kapalı diyor. Yani kapalı olması nedeni şunu şöyle çekiyoruz. Açık, görmüş olduğunuz gibi ekranda açık oluyor. Sadece mekanizmayı çekmemiz yeterli. Şimdi bunu içerisine giriş sağladık ve pilin yüksek olduğunu, yani pilin yüzde yüz olduğunu görebiliyoruz. Durum ise kapalı. Şimdi bizim şu şekilde kapalı. Durum açık oldu. Yani kapı açıldı ya da pencere açıldı. Yaklaştırdık, kapalı. Biz buradan ayarlardan da artık sistemimize uyarı da verdirebiliriz. Şimdi önce ismi değiştirelim. Bu bizim kapı sensörü olsun. Kapıya takacağız çünkü. Kapı sensörü. Bu şekilde kaydediyoruz. İsmimizi oluşturduk. Dediğim senaryoyu yapmak için önce de şuradan geri geliyoruz. Aşağıda senaryo var. Senaryoya basıyoruz. Şimdi senaryo oluşturun diyor. Şimdi oluşturun diyoruz. Burada senaryoyu ekliyoruz. Eğer bu olursa, yani kapı otomatiği açılırsa akıllı cihazlara geliyoruz. Burada kapı sensörünü seçiyoruz. Kapı sensörü açık ise sonra kaydet diyoruz. Kapı sensörü açık ise o zaman bu eylem başlar. Burada eylem oluşturacağız. Ekle diyoruz. Akıllı cihazlar geldiğinde Zigbee'ye uyarı verebiliriz. Yani nasıl mı? Cihazımıza geliyoruz. Buradan sesli alarm diyoruz. Sesli alarm seçeneklerinden biz buradan alarm sesini şöyle görmüş olduğunuz gibi sesi arttırabiliyoruz. Buradan ise dakika ve saniye olarak süreyi uzatıyoruz. Şöyle biz ne yapalım? on beş saniyede bırakalım. Burada sıfır dakika olsun. on beş saniye olsun. Buradan kaydet diyoruz. Yine kaydet diyoruz. Şu anda bizim kapı sensörü açıldığı zaman Bridge cihazımız alarm ötecek. Ekstra bir eylem daha oluşturabiliriz. Bunu da yine artıya basıyoruz. Çünkü biz evde değiliz. Bunu görmemiz gerekiyor. Bildirim al. Ben buraya bildirim alacağım. Kapı açık. Kapı açık bildirim kaydet diyorum. Tekrar kaydet diyorum. Şu anda buraya bir alarma e, isim giriyoruz. Buna ise alarm bir diyelim. Alarm bir. Kaydet diyoruz. Şu an senaryomuz oluştu. Başarılı. Herhangi bir sorunumuz yok. Ve bitti diyoruz. Şimdi geçmişten gelen alarmlarım vardı. Onları şöyle temizliyorum ben ekrandan. Ekranım şu an tertemiz. Ayırdım. Bridge'den şu anda sesli ikaz geliyor ve benim şöyle telefonuma direkt uyarı geliyor. Bakın kapı açık diyor. Kapıyı kapattım.
Kapı belli bir süre sonra kapanmazsa buraya sürekli kapı açık uyarısı gelecektir. Şu an kapı kapalı. Hemen biz de uygulamamızdan bakıyoruz. Geri geliyoruz. Şuradan eve geliyoruz. Kapı sensörümüze giriş yaptık. Şu an kapının kapalı olduğunu görüyoruz. Kapıyı açtık. Kapı açık. Hemen bizim buraya alarmımız geliyor. Bak alarm geldi. Ve şu anda direkt sirenimiz ötüyor. Kapı kapandığı zaman ise on beş saniye sonra bizim e, cihazımız sesli ikazını kesecektir. Buradan ise tekrar tekrar kapı açık uyarısı gelmeyecektir. Eğer kapı sürekli açıksa bize buradan saniye dayanabiliyor. Sürekli uyarı alarmı bildirimde gelebiliyor. Şu şekilde yapılıyor. Yani biz bunları istediğimiz gibi fonksiyonları kullanabiliyoruz. Bunlarla biz ileriki zamanlarda mini switchler kullanacağız. Lamba çalıştıracağız, fan çalıştıracağız. Bu şekilde senaryoları sizlerle birlikte oluşturacağız. Oluşturduğumuz alarmı silmek için ise şöyle geri geliyoruz. Senaryoya geliyoruz. Burada bakın bizim alarmımız mevcut. Bunun içine giriş sağlıyoruz. İçine girdiğimiz zaman en altta sil seçeneği var. Sil basıyoruz bir kere. Bize onay gelecek. Onay gelmedi. Direktman sildi. Bazen ise onay isteyebiliyor. Bu şekilde yazmış olduğumuz senaryoyu da silebiliyoruz. Çünkü biz her seferinde aynı senaryo istemiyoruz ya da yazmış olduğumuz senaryoda sağda bizim kapatma tuşu vardı. Kapatabilirsiniz. Evde kimse yokken ise oradaki alarmı açabilirsiniz. Dilimin döndüğünce sizlere bilgilerimi aktarmaya çalışıyorum. Umarım bu da sizler için faydalı bir video olacaktır. Sizler de bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsa beğen butonuna, beğenmiyorsa beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.